Böyle apansız gelmene sevindim kızım. Hayırdır inşallah.
Şehirde işler biraz ters gitti, sinirlendim. Aldım başımı geldim işte.
İyi yaptın. Keşke o işlerin hep ters gitse de buradan hiç ayrılmasa. Sana hasretliğimiz bitse.
Yeni evliler nasıl?
İkisi de sana duacı. Bir görsen kumrular gibi. Haydar kızından, muhtar da oğlundan ayrı düşeli beri bir tuhaflaştılar. Ee, yalnızlık kolay değil. Zamanla alışırlar ama.
Halil'e baktım göremedim, başka arabayla geldim.
Halil'i sen gittiğinden beri ben de görmedim. Ben mutfağa geçeyim, yemek hazırlayayım. Kalacaksın değil mi?
Evet. Kalfa.
Buyur kızım.
Nasıl bilirsin Halil'i?
Dürüsttür, merttir. Bir yoksulluk, bir de yalnızlık belini bükmüştür garibimin. Adayı sevdiğim kadar severim Halil'i. Oğlummuş gibi severim.
Haber sal da akşamüstü gelsin, büyük tura çıkarsın beni.
Oldu, baş üstüne kızım.
Efendim? Buyurun Yusuf Bey.
Kızım, Arzu Hanım'ı verir misin? Ya Belkıs Hanım?
Yusuf Bey, ne yazık ki Arzu yok. Nereye gittiğini de bilmiyorum.
Nasıl olur? Telefon edeceğimi biliyordu, buluşacaktık.
Ee, sinirleri bozuktu biraz. Aramızda dalaştık, çekti gitti.
Anlıyorum. Döndüğünde aradığımı söyleyin. Görüşemezsek sabah Tarsus'a dönüyorum.
Halil yok mu?
Halil hasta Sevda Hanım.
Nesi var Halil'in?
Vallahi bilmiyorum. Son günlerde bir tuhaflaştı. İşi aldırdığı yok. Arabayı ben çalıştırıyorum.
Ee, sen benden iyisin be Urfalı. Hiç olmazsa bugün onu gördün. Onunla büyük tura çıktın. Bana gayrı haram oldu onun yüzünü görmek, sesini duymak. Derviş, sen Urfalı ile bu sohbetimize kızmıyorsun ya. <laughs> Şerefe dostlarım, boynu bükük kalmış gariban aşıkların kaderine. Canlarım, kusura bakmayın bu halime, sizi boşladığıma. Allah baba böyle yazmış alnımıza yazıyı, ne yapalım? O gökte pırıl pırıl bir yıldız, ben yerde arabacının teki. Olur mu hiç? Bu ikisi bir araya gelir mi? Ah, Sevda'yı seviyorum be Urfalı. Kıyasıya tutkunum ona. Ama o peri padişahının kızı, ben garip bir çoban. Masallardakinin aynı, kahırla, ayrılıkla, ölümle biten. Hmm.
Hastalığın bahane. İşinden, dostlarından kaçman, böyle içmen... Değer mi?
Duydun mu Urfalı'ya dediklerimi?
Evet, hepsini duydum.
Değer. Senin bir gülüşüne, bir Halil deyişine canımı veririm.
Bana canını verme Halil. Beni bilmiyorsun, tanımıyorsun.
Tanısam ne değişir ki? Sen sensin, ben de ben. Tut ki bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Bir araya gelmemiz mümkün mü?
Benden çok şey istiyorsun, bilmiyorsun, dünyadan habersizsin sen.
Dünya umurumda değil. Benim için bir sen varsın, bir de yüce Tanrım.
Söyle, işinin başına, dostlarının arasına dönecek misin? Beni yarın arabanla gezdirecek misin?
Sen iste, canım feda sana. Evet! Urfalım, dervişim, sevmişim, sevilmişim be! Sevdayı seviyorum. Kıyasıya tutkunum ona.
Bana canını verme Halil. Beni bilmiyorsun, tanımıyorsun.
O peri padişahının kızı, ben garip bir çoban. Masallardakinin aynı. Kahırla, ayrılıkla, ölümle biten.
Benden çok şey istiyorsun. Dünyadan habersizsin sen.
Dünya umurumda değil. Benim için bir sen varsın, bir de yüce Tanrım. Sen iste, canım feda sana. Ya Rabbim! Ey her şeye kadir ulu Tanrım! Etme, eyleme! Bu sevdayı çok görme bana.
Seninki olmayacak bir rüya Halil. Sana nasıl anlatabilsem bilmem ki. Hem anlatsam da inanmazsın. Beni öylesine göklere çıkartmışsın ki gerçekten peri padişahının kızı olmuşum.
Niçin beni aradın? Ahıra kadar geldin, alnımdan öptün. Niçin?
Lütfen beni yanlış anlama. Seninle asla oyun oynamadım. Hep duygularına saygı duydum. Seni beğendim. Sen, şehrin o pis havasında hiç kirlenmemiş, tertemiz kalmış, yürekli, sıcak bir insansın.
O halde neden olmayacak bir rüya bu?
Dedim ya, anlatsan da inanmazsın. Hiç tanımıyorsun beni.
İşin esasını sana ben anlatayım.
Lise ikide bıraktım okulu. Baba mesleğini sürdürüyorum. Ahır, iki at ve arabadan başka varlığım yok. Ne soyluyum, ne tahsilli, ne de paralı. Garip arabacının tekiyim işte. Dinim hakkı için gözüm ne paranda ne de pulunda. Seni görmüşüm, sevdalanmışım. Olmayacak bir rüya kurmuşum. Aklımı yitirmişim. Sen ta göklerde, bense yerde. Senin beni görmene, duymana, beni sevmene imkan yok. Ama bir görsen, duysan, sevsen beni, sana canımı veririm.